Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün nihayet vip 14 oluyoruz. Geçen hafta bir video yapmıştık cevher harcama etkinliği ile ilgili ve orada demiştik ki 50k cevherinizi 26 sarı kafa elde etmek için elinizde saklayın. 1,5 ay, 2 ayda bir bu etkinlik gelecek ve VIP'nizi bu şekilde kasarsınız ve karşılığında sarı kafa elde etmiş olursunuz demiştik. Bunun bir istisnası var. Ben bu etkinliği bir hafta önce yaşadığım için şimdi basıyorum ve vip 14 oluyorum. Neden istisnasını yapıyoruz? Ondan bahsedelim. Eğer siz eşikteyseniz, yani vip 10 olmak üzereyseniz, vip 12 olmak üzereyseniz, vip 14 olmak üzereyseniz ve etkinliği yeni geçirdiyseniz, elinizde yeterli cevher varsa, elde ettiyseniz bu süreçte, benim gibi bir hafta sonra 50k cevher elde ettim. 50k cevher değil 47k cevher bassam ben vip 14 oluyorum. 26 günden daha fazla vakit olduğu için günlük kazanacağım bir sarı kafa 26 günden daha fazla sarı, yani 26 sarı kafadan daha fazlasını elde edeceğim için basmam gerekiyor ki kar elde edeyim. Bu noktadaysanız sizin de cevherinizi beklemeden harcamanız gerekiyor. Bu istisna hakkında konuşalım istedim. Onun dışında da vip 14 bize ne veriyor ondan bahsedelim. %5 daha fazla toplama hızı verecek. Burada 25 yazıp yeni yazmasına bakmayın. Çünkü bir önceki VIP'lerde bana 20 veriyordur. Her VIP eşiğinde atladıktan sonra bu %5 artış gösterir. Mesela kıta kapasitesi daha önceden vermiyordu. vip 14'te %5 kıta kapasitesi veriyor. Yani kıta %50 kıta genişletmesi açtığınızda 300k yerine 310k çıkıyorsunuz artık. Böyle bir etki sağlıyor. Onun dışında kanyonda daha fazla asker koyuyorsunuz kanyona. Bu da sizin gün batımı kanyonunda veya kayıp kanyonda, kvk kanyonunda daha üstün olmanıza, biraz daha rakiplerinize karşı güçlü olmanızı sağlıyor. Onun dışında da malzeme üretimi yapıyoruz biliyorsunuz. İşte taş basıyoruz, işte materyal basıyoruz ekipman üretmek için. Onların süresini, üretim hızını %5 arttırıyor. Bu da akmasa da damlar. Ufak bir destek, yani daha çabuk bir şekilde pahalı ekipmanlarının, materyallerini toplamanızı sağlayacak olan şey. Onun dışında da zaten biz buradan bir tane günlük daha fazla sarı heykel almaya başlayacağız. En son eşiği bu artık bu olayın. Buraya cevherimizi harcayacağız ve vip 14 olacağız. Ama onun dışında bu hesapta bir de şey var. Birikmiş sandıklar falan var. Ben o sandıkları da açayım. Hani sadece VIP videosu halinde olmasın istediğim için ben telafi sandığı biriktirmiştim. Daha doğrusu kafa eritme etkinliği vardı KVK'dan önce biliyorsunuz. Orada fazladan erittiğiniz kafalar karşılığında elinizde kalan coinleri telafi sandığına çeviriyor oyun. Benim de elimde yaklaşık 10.000'e yakın telafi sandığı oluştu. Ben bir bunları açacağım. Hemen neler veriyormuş onlara bakalım.
1 dakikalık hızlandırma ve birer K'lık kaynaklardan verdi. Yani en düşük kaynaklardan verdi. Ve hepsinden yaklaşık 1.2K civarında verdi. Bazısından 1.3 vermiş. Bu şekilde bir şey elde etmiş olduk. Hemen şu Battlefield sandıklarını açalım. Battlefield sandıklarından nadiren arada bir tane sarı kafa atıyor. Atmadı. Şunu açmayacağım. Telafi sandığına dönüşmesini istiyorum. Şu Şükran Günü sunakları vardı. Pitler vardı. Anlatmıştım ben, videosunu yapmıştım. Onlardan aldığım sandıklar. Şu üçünü de açalım. Bunlardan da bunları aldık. 4 tane ekipman şeyi aldık. Hızlı hızlı geçelim. Bu trophy. Bu nedir? Krallığınızın sizi takdir ettiği kupadır. Kralın sunağından bakabilirsiniz ödüller diye. Arada bir yukarıda geçer işte üst düzey kupa verdi, epik kupa verdi, destansı işte falan filan. O şekilde şey olur. Bu işte bize verilmiş bir tropi. Onu da açalım. Neler veriliyormuş o krallıktan. Elmas da çıkabilirdi. Bunlardan biri yerine düşük seviye elmas da verebilirdi. Bunları verdi şimdilik. Şöyle devam edelim. 12 tane günlük gelen bu mavi şey. Işınlanma verse sevinirdik. Vermedi. Devam edelim. İkmal kutusu. Bu da işte tedarik stratejik rezerv muhabbeti. Altın anahtar verdi bir tane. Güzel. Hemen gidelim. 181 tane altın anahtarımızı açalım. Önce gümüşleri açarak başlayalım. Şu anahtarları bir aradan çıkartalım. Sonra VIP 14'ümüzü olalım. Hallettik. 181 tane altın anahtar açıyorum. Bakalım neler verecek bize. Güzel drop attığını düşünmüyorum açıkçası. Bir tane Elsit tam atmış. iki tane Sendeok atmış. Hani hiçbir komutandan doğru düzgün atmamış. Bir tek işte Elsid'den 14 tane atmış. Yani 24 LCD'miz oldu. 9 tane Martel'imiz oldu. Gerisi zaten çerez niyetine atmış oldu. Kötü bir drop ama olsun yani. Açmış olduk. Daha iyisi olabilirdi. Oo. Şu yeni ekipmanların sarılardan birer tane attı ama bunlar süvari. Neyse, hesap ilerleyen zamanlarda bundan 1,5 sene sonra falan belki karma orduya döner. Devam edelim. Gerekli sandıklarımızı falan açtık. Hemen VIP 14'ümüz olalım. 5RK cevher basarak ilerleyeceğim. Fazlasını basmak istemiyorum. Yani hepsini seçmememin sebebi o. Yeterli kadar basayım. Elimde cevher kalsın istiyorum. Çünkü VIP 14 olduktan sonra 13'e zaten 15'e zaten çok fazla vakit olacak. O yüzden de bütün hepsini harcamak istemiyorum.
Tamam. Böyle bir 500'lük basalım. Şöyle 6 tane daha bassak oluyor. Hop. Vip 14. Artık vip 14 olmuş durumdayız dostlar. Vip 14 olduğunuzda ne oluyor? Hemen sizi vip 14'e attığı için hemen bir sandık daha alabiliyorsunuz ve 3 tane sarı kafamızı elde etmiş olduk. Bugün 5 tane sarı kafa almış olduk. Bu herkes için geçerli bir şey. Böyle ekstradan değil. Yani o gün atladığınızda herkes alacak bunu. 250 VIP puanı daha kastıktan sonra vip 15 alacağız ve vip 15 bize %5 toplama hızı daha kazandırmış olacak. Elmas toplarken falan biraz daha rahatlarız. Eylem puanı doluşu güzel bir özellik olacak bizim için. Ama o kadar aktif bir oyuncu değilseniz çok da önemli bir şey olmuyor sizin için. İnşaatla ilgili herhangi bir şeyim kalmadı. İnşaatım bitti. Araştırmada da çok az şey kaldı. Ben zaten vip 15 olana kadar araştırmayı bitirmiş olurum. Hastane kapasitesine %5 artı vermesi okey olur. Benim için burada tek önemli olan şey intikal hızı %5 verecek olması ve piyade bir oyuncuysanız vip 15 olmanız o anlamda sizin için çok önemli oluyor. İntikal hızı %5 verdiği için. İyileştirme hızına %5 daha vereceği için yine iyi olacak. Eğitme hızına %5 verdiği için valiler oynarken yine iyi olacak. Yani vip 15 olmak aslında vip 14 olmak kadar önemli. Ama ondan sonra biraz daha maliyetler artıyor. Yani VIP seviyesi kasmak için gerekli olan VIP puanı maliyetleri artıyor. vip 15 olmak için birazcık çaba gösterin ama çok fazla pushlamayın. Ama vip 15'ten sonra 16 olmak için de sürekli böyle kendinizi yormanıza gerek yok. O cevherleri çarklara vesairelere hani komutan elde etmeye falan harcarsanız hesabınız açısından biraz daha iyi olabilir. Acele etmeyebilirsiniz vip 16 olma konusunda diyerek sözlerimi bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Bu mutluluğu beraber paylaşmış olduk. Güzel bir gündü bizim için. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa aşağıda soru olarak bırakabilirsiniz. Sizler için cevaplandırıyor olacağım. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın.